Ve nadide insanların karşısında konuşmak gerçekten zordur. Hepinizi saygıyla selamlıyorum. Ve Mardin'in bir özelliği biliyorsunuz. Yani dinler ve dillerin bir mozaiği. Siyasette de aynı şekilde her ne kadar bir partiden giriyor, aday oluyorsa da biz hepimiz her partili kardeşimiz kendisine destek vereceğine inanıyorum. Ve Murat kardeşimizin yaptığı, şimdiye kadar yaptığı projeler ve sosyal alanda ki şahsiyeti bunu ispatlamıştır. Geleceğin teminatıdır. Ve Mardin böyle bunun gibi şahsiyetlere ihtiyacı vardır. Ve Murat kardeşimiz de layıktır, buna layıktır. Kendilerine hem başarı diliyorum hem destek vereceğimizi burada huzurunuzda söz vermiş oluyoruz. Hepimiz inşallah hemşehri olarak biz ve kardeşimiz olarak bu genç kardeşimizi öne çıkarmamız gerektiğine de inanıyorum. Mardin'in de buna ihtiyacı vardır. Teşekkür ediyorum. Hepinize hayırlı akşamlar.
Çok teşekkür ediyoruz üstadım. Tabii kendisinin galiba sanatçı kimliği olduğu için de karşısına bizim çok değerli sanatçılarımızı da almış. Mahmut Mardini ve Hasan abi, hoş geldiniz. Efendim, Murat Çuhadar kimdir diye soracaksanız valla ben hangisini anlatayım bilmiyorum. Senarist yönünü, yazarlık yönünü mü, efendim siyasetçi yönünü mü bilemiyorum. Bunu kendisine bırakacağım. Mezopotamya'nın kalbi Mardin'in, Mardin'in kalbi Artuklu'nun inşallah bu süreçte en güçlü adaylarından biri olur. Siyaset rekabettir. Rekabet çok güzel hizmet doğurur. İnşallah çok güzel rakipleri de olur ve bu alanda da rüştünü ispatlayıp belediye başkanımız olur diye temenni ediyoruz. Kendisine başarılar dilerken sözü de kendisine veriyorum efendim.